Merhaba sevgili arkadaşlar, Coğrafya Öğretmeni Ferit Özdemir. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Dairesi olarak sizler için hazırladığımız üniversiteye hazırlık soru çözümlerine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün T Y T günü ve sizler için çok güzel beş tane T Y T sorusu hazırladık. Harita bilgisi konu başlığımız arkadaşlar ve şimdi vakit kaybetmeden birinci sorumuzun çözümüne başlayalım. Evet, elli saniyelik süreniz var. Başarılar diliyorum. Evet gençler, son işaretleyenler için biraz daha süre verdim. Şimdi yavaş yavaş soru çözümüne geçelim. Evet, öncelikle sorumuz hakkında sizler hangi seçenekleri işaretlemişsiniz bunlara bir bakalım. B seçeneğinin yüzde kırk iki olduğunu görüyoruz. Diğer seçeneklerde de bir dağılım var arkadaşlar. Demek ki dikkat etmemiz gereken bir soru. Evet, şuna bakıyoruz. Göller ve akarsuların yer aldığı arkadaşlar, gölleri ve akarsuları içeren bir Türkiye fiziki haritasından. Evet, verilen öncüllerden gibi özelliklerden hangileri belirlenirken arkadaşlar sorunun kritik noktası burası. Hangileri belirlenirken ölçek kullanılır. Yani aslında size şunu sormak istiyor. Ölçeğin kullanımıyla ilgili olanları ölçek kullanarak bulabileceğimizi. Şunu unutmayalım, haritalarda ölçek, harita uzunluğu, gerçek uzunluk bunların hesabında kullanılır. Bir de eğim hesaplamasında da ölçeği kullandığımızı unutmayalım. Evet, Gediz Nehri'nin gerçek uzunluğu arkadaşlar. Gerçek uzunluk hesaplamalarında ölçeği kullanıyoruz. Yani birinci öncülü alıyoruz. Tuz Gölü kıyılarının ortalama yükseltisi. Bakın şu yanılgıya düşmeyelim. Fiziki haritalardan yükselti değerleri bulunur. Ama bize sorulmak istenen o değil. Ölçeğe bağlı olarak bulunabilecekler. Tuz Gölü kıyılarının ortalama yükseltisi için renge bakmamız, rengin tonunu değerlendirmemiz yeterlidir. Sakarya Nehir Havzası'nın eğimi. Bakın burası da önemli arkadaşlar. Eğim için, çünkü eğim eşittir arkadaşlar. Yükselti farkı bölü uzaklık ki gerçek uzaklıktır. Çarpı yüz ya da bin arkadaşlar. Eğimi istenme durumuna göre değişmektedir. Bu nedenle eğim olan öncülü de alıyoruz.
Seyhan Nehri'nin kaynağı ile ağız kısmı arasındaki yine yükselti farkı arkadaşlar. Bunun için ölçeğe gerek yok. Van Gölü'nün harita alanı. Bakın gerçek alan gibi harita alanları da. Manyas Gölü'nün harita alanı ve birbirlerinden farkı için de tabii ki de ölçeği kullanmamız gerekecek. bir, üç ve beş nolu öncülün yer aldığı cevap B seçeneği sorumuzun da doğru cevabıdır. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. Bu soru için de arkadaşlar elli saniyelik sürenizi başlatıyorum. Evet, gayet güzel cevaplamalarınız. Biraz daha cevaplamaların artması açısından arkadaşlar süreyi bir dakikaya uzattım. Harikasınız. Evet, soru çözümüne geçelim artık. Evet, öncelikle sizlerin cevaplarına bakalım arkadaşlar. C seçeneği yüzde elli sekiz oranında işaretlenmiş, sorumuzu değerlendirelim. Evet, aynı boyuttaki kağıtlarımız var. Aynı boyuttaki alanlar arkadaşlar ve farklı alanlar çizilmiş. Birine Türkiye, diğerine dünyanın çizildiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar küçültme oranlarına baktığımızda dünya haritasında daha fazla küçültme uygulanacağı için daha küçük ölçeğin kullanıldığını söyleyebiliriz. Türkiye'de ise dünya haritasına göre küçültme oranı daha az olacaktır. Bu nedenle Türkiye haritası arkadaşlar daha büyük ölçeklidir diyebiliriz. Buna göre değerlendirelim. Aynı iki nokta arasındaki harita uzunluğu birinci haritada arkadaşlar fazla küçültme yapılmayan Türkiye haritasında daha fazladır. Aynı iki noktadan kastı herhangi bir iki nokta, Ankara ile İstanbul arası uzaklık gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. Bizden yanlış olanı istemektedir. Birinci haritanın ayrıntıyı gösterme gücü daha fazladır. Evet, Türkiye haritası arkadaşlar dünya haritasına göre ayrıntıyı gösterme gücü daha fazladır. Bu ifadenin de doğru olduğunu görüyoruz. Birinci haritanın küçültme oranı daha fazladır. Bu yanlış arkadaşlar. Küçültme oranı daha fazla olan dünya haritasıdır. Bu nedenle de biz bu ölçeklere küçük ölçek diyoruz.
Doğru cevabımız C. Diğer seçeneklere bakalım. İkinci haritada gösterilen alan daha geniştir. Evet, dünya gösterilmiş, daha geniş alanlar. İkinci haritada hata oranı daha yüksektir. Evet, küçültme oranı daha fazla olduğu için eşit boyuttaki kağıtlarda dünya haritası hata oranı daha fazla verecektir diyebiliriz. yüzde elli sekiz oranında doğru yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve şimdi soru üç diyoruz. Evet, bu soru için arkadaşlar bir dakikalık süre vermek istiyorum size. Cevaplama sürenizi başlattım. Evet, son işaretleyen arkadaşları da bekliyoruz. İşaretlemeler de gayet güzel arkadaşlar bugün. Ve artık soru çözümüne geçelim. <clears throat> Evet, bakalım sizlerin cevaplarını bir görelim arkadaşlar. Evet, A seçeneği, B seçeneği, her seçeneğin işaretlendiğini görüyoruz. Özellikle E seçeneğinde bir yoğunlaşmanın olduğunu görüyoruz. Evet, bu soruya arkadaşlar özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Evet, bize verilenlere bakalım öncelikle. Türkiye fiziki haritası verilmiş. Renklendirme yöntemiyle yükselti basamaklarının gösterildiği. Evet, buna göre haritamız ile ilgili arkadaşlar gibi tespitlerden hangileri doğrudur? Hepsini değerlendirelim. Alan ve uzunluk hesaplamaları yapılabilir. Arkadaşlar bir haritanın ölçeği varsa alan ve uzunluk hesaplamaları yapılabilir. Bunun için fiziki siyasi harita olmasına gerek yok. Yani bu haritamız için doğru bir ifadedir diyoruz. Kullanım alanlarına göre tematik haritalardır. Sevgili arkadaşlar belki ilk defa duymuş olabilirsiniz ya da hatırlamıyor olabilirsiniz. Tematik harita nedir? Genel harita nedir? Evet, haritalar arkadaşlar ikiye ayrılmaktadır. Evet, tematik haritalar ve genel e, haritalar şeklinde ikiye ayrılmakta. Peki tematik haritalar dediğimizde neyi düşüneceğiz? Öncelikle genel haritaları açıklayalım. Genel haritalar fiziki ve siyasi haritalardır. Bir şablon gibi düşünebilirsiniz. Diğer bütün haritalar için bir altlık gibi düşünebilirsiniz.
Tematik dediğimizde konu bazlı olması lazım. Yani haritaya baktığımızda arkadaşlar bir konunun ön plana çıkması lazım. Bu nedenle bize verilen harita tematik bir harita değildir, genel bir haritadır. Ama daha detayda örneğin jeotermal alanlarının dağılışının gösterilmesi, yani konu daha ön plana çıkarsa tematik harita olarak isimlendiriyoruz. İki nolu öncülümüzü almıyoruz. Renkler yer şekillerinin dağılışını gösterir. Sevgili arkadaşlar burayı karıştırmayalım. Renkler yükselti basamaklarını gösterir. Yani yer şekillerini, dağ, ova, plato bunların dağılışını. Yani haritada gördüğümüz her kahverengi dağ, her yeşil ova ya da her sarı plato gibi düşünmeyeceğiz. Kesinlikle yer şekillerinin yükselti basamaklarını göstermektedir. Yer şekillerinin kendisini değil arkadaşlar. Örneğin yeşil özellikte olan, yeşil ve tonlarında olan dağlar da vardır. Ya da kahverengi özelliğinde olan ovalık alanlarda Türkiye'de bulunabilmekte, yükselti önemli burada. Üçüncü öncülde almıyoruz. Mekansal verilerde evet üç tane yöntem var arkadaşlar. Çizgi, alan ve nokta yöntemi. Nokta genelde nüfus haritalarda, haritalarında kullanılıyor. Burada çizgi yöntemi kullanılmış. Bakın akarsuların şöyle gösterilmesine biz çizgi yöntemi diyoruz arkadaşlar. Alan yöntemi kullanılmış. Bakın göller de alansal olarak gösterilir haritalarda ki renklerin dağılışı da alansaldır. Yani bir ve dört doğru olanlardır. Ulaşabilecek olanlarımız ve yüzde dokuz oranında arkadaşlar doğru yapanları tebrik ediyorum. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bu soru için de arkadaşlar elli saniyelik sürenizi başlattım. Evet, süreyi sonlandırıyorum arkadaşlar. Cevaplamalarınız biraz artıyor. Bir beş saniye daha. Çok güzel.
Evet, soru çözümüne geçelim ve sizlerin öncelikle neler işaretlemişsiniz buna bir bakalım. Evet, yine e, müthiş bir dağılımın olduğu bir soru görüyoruz arkadaşlar. Bu tip sorular seçici olarak değerlendirilir çünkü sizleri her seçeneğe götürebilen sorulardır. Evet, daha dikkat edelim ve her zaman söylediğim gibi lütfen bu soruları çok özenle hazırlıyoruz. Ekibimizle birlikte Ahmet Hocama ve Deniz Hocama çok teşekkür ediyorum. Yorumlara bakıyorum, sizlere cevaplar veriyorlar. Soruları beğendiğinizi ifade ediyorsunuz. Tekrar teşekkürler. Evet, bu tarz soruları daha sonrasında mutlaka bir daha dinleyelim arkadaşlar ve oradaki kritik noktayı anlamaya çalışalım. Evet, bir izoips haritası verilmiş bize. Topografya haritası ve aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Değerlendirelim. A noktasının en yakın kıyı çizgisine uzaklığı elli kilometreden fazladır şeklinde arkadaşlar. Baktığımızda elli kilometre. Evet, mesela A seçeneğini işaretleyen arkadaşlar bu tip durumlarda buradaki ölçeğimizi kullanıyoruz ve kabaca hesapladığımızda elliden çok çok fazla olduğunu, seksen doksan kilometrelere kadar gittiğini e, ölçek hesabıyla anlayabiliyoruz. İzoipsler arası mesafeler eğime bağlı olarak farklılık gösterir. Arkadaşlar, izoipsler arası yükselti farkı değişmez ama bakın burada bir kelime oyunu var. Mesafeler, yani izoipslerin arasındaki şu mesafeler dikkat ederseniz değişebiliyor. Bazı yerlerde biraz daha böyle sıklaştığını, bu da tabii ki nedeni eğimdir. Mesafeler dediği için arkadaşlar doğru bir bilgi. A B noktaları arasındaki yükselti farkı burada tek tek sayacağız arkadaşlar. onar metrede bir çizildiğini görüyoruz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş ve seksen. A noktasının yükseltisinin seksen olduğunu, B noktası deniz kenarında sıfır metrede zaten ve aradaki farkın seksen olduğunu da görmekteyiz. Akarsu genel olarak güneye akmaktadır. Belki şunu beklediniz. Evet, akarsularda böyle bir yön oku çizilir ama çizilmeyebilir de izoipsler verildi ve eğimin tarafı belli ise. Evet, güneye doğru aktığını nereden anlıyoruz? Yön okundan. Dikkat ederseniz haritada verilen her türlü unsuru kullanıyoruz arkadaşlar. Üniversite sınav sorularında da mutlaka haritada verilen her unsur önemlidir. Yön okunu, ölçeği hepsini kullanmamız gerekir. Evet, bu da doğru. C noktasının yükseltisi yirmi otuz metreler arasındadır. Evet, buraya dikkat. Şimdi C noktası bir ada üzerinde arkadaşlar. B noktasının yükseltisine sıfır deyip de şuraya on dediğinizde yanılgıya gidersiniz. Çünkü adaların da en dışı, deniz içerisinde, okyanus içerisinde yer alan adalardan bahsediyoruz. sıfır metredir. Ve ondan sonra izoipsleri sayıyoruz. Evet, sıfırdan sonra arkadaşlar on ve yirmi metrelerde olduğunu görüyoruz. Yani C noktası yirmi otuz metreler arasında değil, on ve yirmi metreler arasında yer almaktadır. Bize de yanlışı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir diyoruz. Evet, şimdi bugünün son sorusuna geçiyoruz. Bunun için de arkadaşlar bir dakikalık sürenizi başlatıyorum.
Evet, son işaretleyenler için çok kısa daha bekliyoruz. Ve günün son sorusuna geçelim arkadaşlar. Harika işaretlemeleriniz var ve bakalım kapanışı nasıl yapıyoruz. Evet, yine dağılımın olduğunu ve C seçeneğinde bir yoğunlaşma var arkadaşlar. Hangisi yanlıştır'ı soruyor. Evet, bu sefer izohips haritasını paftalar şeklinde verilmiş. Evet, harflerle, rakamlarla paftaların yerini de belirleyeceğiz. Şimdi seçeneklerimize baktığımızda yanlıştır'ı aradığımızı tekrar vurguluyorum. A bir paftası arkadaşlar, bir A paftasında akarsu üzerinde eğim kırıkları bulunmaktadır. Arkadaşlar bu kavrama dikkat edin. Eğim kırığı akarsular üzerinde bulunduğunda oralarda şelaleler olur. Eğim kırığı dediğimiz aniden eğimin değişmesidir, dikleşmesidir diyebiliriz. Belki bir yanılgı olarak arkadaşlar akarsuyun şu şekilde bükülmesini eğim kırığı olarak değerlendirmiş olabilirsiniz. Aksine akarsular büklüm yaparsa eğim daha azdır, menderes çiziyordur demek. Bu nedenle eğim kırıkları bulunmaktadır dediği için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Şimdi diğerlerine de bakalım. bir C paftasındaki yükselti farkı arkadaşlar, yani bu paftamızdan bahsediyoruz. iki B paftasından daha azdır. Evet, burada izohipsleri sayıyoruz. Herhangi bir yükselti değeri vermediği için iki B paftasında daha farklı izohipsler, yükselti farkının daha fazla olduğunu görebiliriz. iki C paftasında arkadaşlar hem delta hem ada bulunmaktadır. Büyük oranda arkadaşlarımız bunu işaretlemişler. Açıklayalım. Evet, bakın iki C paftası, öncelikle bunu belirleyelim arkadaşlar. Şu paftanın olduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz hem deltanın hem de burada bir adanın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da doğrular arasında yer almakta. bir B paftasının kuzeyinde, evet bakın dedik ya biraz önceki soruda, haritadaki her unsuru kullanmaya çalışacağız. Yön okunu kullanacağız ve kuzeyi dediğimizde kuzeyinde de arkadaşlar boyunun yer aldığını tam şurası görmekteyiz. D seçeneği de doğru.
İki A paftasında kapalı çukur bulunmaktadır. Evet, iki A paftası dediğimiz bu pafta arkadaşlar. Pafta haritaların parçası şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, oklarla özel bir şekilde belirtilir kapalı çukurlar ve kapalı çukurun da bulunduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği, eğim kırığı yoktur arkadaşlar. Aksine eğimin daha az olması ve bundan dolayı da akarsuyun menderes yaptığını bile düşünebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabın A olduğunu ve doğru yapan yüzde on yedilik arkadaşları da tebrik ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün T Y T günü dedik. Güzel bir şekilde beş adet soru sizler için hazırladık ve sizlerin görüşüne sunduk. Lütfen yayınlarımızı tekrar dikkatli bir şekilde not alarak dinlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler, iyi çalışmalar.